Bakan Uraloğlu, Türkiye'nin uzaydaki en stratejik hamlesi olan yerli ve milli haberleşme uydusu TürkSat altı A'nın hizmete girmesiyle birlikte altı aktif uydusu bulunan TürkSat'ın küresel ölçekte bir yayıncılık devi haline geldiğini ifade etti. TürkSat uydularının artık yüz onu aşkın ülkede beş nokta beş milyar nüfusa hitap ettiğini vurgulayan Uraloğlu, TürkSat altı A ile birlikte kapsama alanımızı dünyanın en uzak noktalarına taşıdık. Uzay vatanımızdaki egemenliğimizi teknoloji ihraç eden kabiliyetimizle birleştirdik. Bugün TürkSat sadece bir uydu operatörü değil, yurt dışında tercih edilen ve güven duyulan bir teknoloji markası haline geldi dedi. Uraloğlu, TürkSat'ın uluslararası güvenilirliğinin yurt dışı kanal sayısındaki artışla sabitlendiğine dikkat çekerek iki bin yirmi yılı sonunda yüz on dört olan yabancı menşeli kanal sayımızı son beş yılda yüzde elli oranında artışla yüz yetmiş bire çıkardık. Bu tablo Türkiye'nin uydu hizmetleri ihracatında yakaladığı tarihi ivmeyi ortaya koydu. Avrupa'dan Orta Asya'ya, Orta Doğu'dan Afrika ve Güney Asya'nın derinliklerine kadar dünyanın sesi artık TürkSat üzerinden yükseliyor. TürkSat uyduları artık sadece bölgesel bir aktör değil, küresel yayıncılık liginde yön veren bir platform haline geldi diye konuştu. TürkSat altı A'nın sağladığı yeni kapsam alanlarının başarı hikayesine dönüştüğünü belirten Uraloğlu, Dubai merkezli firma ile yapılan sözleşme kapsamında TürkSat altı A üzerinden ilk kez doğrudan ticari hizmet sunmaya başladık. Ardından Sri Lanka'nın önde gelen platformu FreeSat Lanka'nın elli kanalını sistemimize dahil ettik. Bu projeler ülkemizde yüksek katma değerli döviz girdisi sağlayan teknoloji diplomasimizin birer sonucudur. Yerli üretim gücümüz olan TürkSat altı A yatırım maliyetini teknoloji ve hizmet ihracatıyla katlayarak geri ödeyen, ülkemiz için paha biçilemez bir değer olduğunu kanıtladı şeklinde konuştu. Bakan Uraloğlu, TürkSat uyduları üzerinden yayın yapan toplam T V kanal sayısının beş yüz otuz ikiye ulaşarak son on yılın rekorunu kırdığını kaydetti. Uraloğlu, iki bin yirmi iki yılında dört yüz otuz bir olan kanal sayımız iki bin yirmi beş yılı sonu itibariyle beş yüz otuz ikiye ulaştı. Son bir yılda kanal sayımızda yüzde yirmilik bir artış yakalayarak Türkiye'yi küresel bir yayıncılık hub'ı haline getirdik. Bu TürkSat'ın yayıncılık tarihindeki yıllık bazda en yüksek artış oranıdır. TürkSat uyduları ileri teknolojisi ve kesintisiz hizmet kalitesiyle global yayıncılar için en güvenilir liman olmaya devam edecektir. Türkiye ulaştırmada ve haberleşmede uzay çağının öncüsü olma vizyonunu her geçen gün daha da ileriye taşımaktadır diye konuştu.